Şey söyle şimdi.
Where is the bathroom?
Yatak odası ne alaka oğlum?
Tuvalet.
Ha, tuvalet bedroom mu?
Tuvalet nerede? But bedroom yatak odası. Bathroom şey tuvalet.
Anladım, tamam, anladım. Olabilir. Oda sonuçta ikisi de.
What is on the menu?
Menü nerede?
Menüde ne var? What diyorum. Can you take me here? Beni buraya götürür müsünüz deyip göstereceğiz mesela. Taksiciye diyeceğiz ki can you take me here? Çok kolaymış İngilizce aşkım ya. Şey yardım için help. SOS. <laughs> Polis polis zaten. Acil durum emergency.
Çözdük bu işi ya. Oğlum millet o değil de mal gibi 3 ay İngilizce çalışıyor. 5 ay. Biz 2 dakikada çözdük lan.
Ay ne gerek var canım? Peki şey diyeceğiz ki mesela I have a food allergy. Ne dedik?
E food yemek diyorsun.
Alerji diyorum.
Alerji ne?
Alerji. Enerji.
Bir dakika.
<laughs> Alerji. Diyorum ki I have a food allergy.
Benim bu yemeğe alerjim mi var diyorsun.
Gıda alerjim var.
Tam ne alaka? Böyle bir cümle niye kuruyoruz?
E belki bizim bir şey alerjimiz var. Yani onu da yazdım. Can I connect to the internet? Bu ne demek?
Bir öncekine şeye ekle. Söyle cümleyi bir daha.
Nerede? I have a food allergy.
Alerji domuz ekle sonunda domuz ekle.
Ya gitme ya. Şu ne demek? Can I connect to the internet?
Tam internet bağlanmak istiyorum. İnternet var mı işte yani?
Oha, nasıl bildi ya? Yuh. Can I you assist me? Ne demek?
Oğlum ne kadar farklı hediyeler gelmiş. Ne?
Evet, geçen ben de açtım, bana da attılar, çok değişik. Can you assist me?
Assist me mi? O ne demek ya?
Yardımcı olabilir misiniz? Hani asist etmek deniyor ya, asistan, asist etmek oradan geliyor.
Anladım ama sen biraz telaffuzda hata yaptın sanırım.
Benim bu arada Amerikan aksanlı.
Ay.
Biraz kaba konuşuyorum. Aslında İngiliz aksanıyla konuşsam çok daha tatlı ve hani tipime de uygun olacak ama Amerikan aksanını daha çok beğeniyorum.
Ay.
Alerji.
Ya harbi belim çok kötü ağrıyor ya.
This place is beautiful.
Çok güzel oyun diyorsun. Çok beğendim.
Place oyun değil. Play oyun.
Place ne?
This place is beautiful.
Oyunlar mı?
Hayır, burası çok güzel. Place şey ya.
Very very good. This is very very good. Bura çok güzel.
Tam mekanmış. Palace, Palace biliyorum ya.
Ha bak mesela indiğimizde Dubai'de hani aktarma yapacağız ya, soracağız which way should I take? Hangi yolu izlemeliyim? Yani nereden gideceğim? O da bize anlatacak.
Ama başına şey eklemen lazım.
Ama biz anlamayacağız. Sonra diyeceğiz ki text.
I am go to the Bali. İşte bilmem 3 clock, o clock, bu clock.
Bayağı bir şeyler yazmış. Bunlar bizim işimizi görür.
Tamam işte o clock, mo clock diyeceğiz. Sonra dediğini diyeceğiz.
Evet. Ben saatler konusunda kötüyüm. Sen orada bana yardımcı olursun.
PM, EM benim uzmanlık alanım arkadaşlar. EM, PM.
Ben normal saatleri bile karıştırdığım için ben AM PM kullanıyorum. Türkiye saati değil.
Sen klavyeni de İngilizce klavyesi kullanıyorsun. Abi işte yok. Yok yani bu Avrupa hayranlığı bilmiyorum yani.
Aşkım anlamıyorum saati.
Which gate should I take daha iyi. Which gate? Bir de which çıktı abi ya. When, will, where.
Zorlanırsak arayabileceğimiz birisi var mı? Bu arada kalkalım mı yavaştan?
Nisan'da Tokyo kesin mi? Kesin. Allah bir kaza bela bir şey vermezse.
Orada da Etna yanar, yok Etna yanardağ nerede? Yanardağ falan patlamazsa.
Sedat kardeş yok selamlar. Aleykümselam.
Ya şey şoförü biz şimdi arayalım mı sence?
Ya bu TikTok'ta efekt mefekt var ya. Benim tipim farklı çıkıyor ya. Saat 7 mi? Daha var bu arada. Ya da kalksak mı arada? Evet, doğru söylüyorum.
Biz Dubai'ye indiğimizde mi şoföre yazalım? Ya da biz oradan otele geçeriz.
Orada yazarız da. Dur dur halledeceğiz, tamam onları konuşuruz.
Kapatacağım mı yayını? Kapatma istiyorsan biraz dur. Ya da kapatalım mı?
Saçlar beyazladı ya. Sedat Dubai kaç saat olacaksın? Geleceğim mi Sarı Helvani? Gel bizi o havalimanında karşıla.
5 saat. Oha evet.
<clears throat>
Ama biz havalimanından çıkamıyoruz.
Muhtemel aşk için virane oldum. İlanı aşk ömrüme.
Biri yazmış ki Sara gitsene kız.
Bu arada bu suları sokabiliyor muyuz uçağa?
Su var benim çantamda.
Tam bunları sokabiliyoruz değil mi uçağa? Tam alak buradan 3-5 tane doldurak. Ciddi söylüyorum. Abi bu sulardan çek gittiğimizde en azından. Vallahi 5 tane falan alak yani. Mantıksız mı dedim? Bir de Dubai'den alırız bir de.
Uçaktan da alırız. Dubai'den alırız bence.
Ya nasıl almıyorlar? Geçtik biz. Şeye geçtik şu an.
Hayır ya, çantada el bagajında su alıyorlar canım içmek için. Kaç kere gittim ben. El bagajını alıyorlar da bavulu almıyorlar. El bagajı olarak alıyorlar. Ben götürdüm kaç kere.
Abi en çok ülkemin suyunu özleyeceğim. Arkadaşlar. Ne insanını, ne toprağını, ne osunu, hiçbir şeyini özlemeyeceğim. Bir tek ülkemin suyunu özleyeceğim. Ay. Arkadaşlar Umuda yolculuk diyorum. Kaç günlük gidiyorsunuz diyorsunuz. Umuda yolculuğun günü mü var? Günü mü oluyor yani?
Her şey geçtik ya.
Arkadaşlar biz kaçıyoruz. Kalanlara başarılar diliyoruz.
Dubai'de inince belki açarız diyeceğim de geç olur değil mi artık?
Bir şey olmaz. Millet zaten uyumuyor. Millet işi gücü yok yani.
Kaçta ineceğiz?
Millet...
Arkadaşlar uyumayın. Bir şeye ihtiyacımız olursa yazın. <laughs> Uyumayın tamam mı? Biz Endonezya uçağına binene kadar güvende değiliz.
İlanı aşk ömrüme bir anıya.
Sakın uyumayın. Korkuyorum. Bizi kaçırır. Annem de diyor ki kızım diyor dikkat edin diyor. Hiç birbirinizden ayrılmayın. Ben diyor çıkıp Müge Anlı'larda <laughs> seni arayamam. Ben de diyorum o zaman Esra Erol dersin. <laughs> Manyak ya. Korkuyorum diyor. Boş ver gitmeseniz olmaz. <laughs> İndiğimizde açarız. Çünkü orada 2 saat aktarma var. Bekleyeceğiz. Oğlum bu nasıl açı cidden? <laughs> Ben de hiç fark etmedim. Hadi kalkalım, geç kalacağız.
Değil mi? Gidelim orada otur. Belim ağrıdı ya.
Lavaboya gidelim aşkım.
<clears throat>
Evet. Arkadaşlar Etna Yanardağ neredeydi? Bir şey unutmadık.
Ben kulaklık takayım da ses çok inşallah duyulmaz.
Telefonunu al.
Ay ay.
İtalya'daymış.
Kulağa geçti mi ses? Geçmiş olması lazım.
Bilmiyorum ki.
Abi şaka gibi ya. Bu harbiden bunu yapmak için gerçekten ne kadar para ödedim.
Sus senin yüzünden. Bu sana ders olsun. Bir daha lunch manç özenti yerlere
Abi yok işte. Cidden rezillik, kepazelik.
çok boştu bir şey söyleyeyim mi?
Ya tamam da ben nereden bileyim? Yavru.
O aşağıdaki restoranda otursak bile daha keyif alırdım yediğimden.
İşte heves ettik.
Buraya insanlar böyle hani 10 saat falan aktarması olunca geliyor.
Adam baksana hacı gidecek herhalde.
İnsanlar buraya 10 saat aktarması olunca geliyor. Burada oturuyor, yiyor, duşunu alıyor, anladın mı?
Evet ya.
Bizim gibi salak gibi bir saat gelip burada oturup dünya kadar para vermiyor yani.
Bu arada cidden biliyor musun?
Senin yüzünden.
Cidden enayiyiz ya. Su alalım mı?
Senden ötürü gerek yok. Var benim çantamda bir tane.
Gerçekten ya. Baksana abi şeyi de kaldırmışlar. Bitmiş, konser de bitmiş. Karşılama.
Piyano da bitmiş. Dubai'ye 8'de bineceğiz işte. Kaç? 5 saat falan buradan herhalde. 4 saat mi bilmiyorum. VIP uçmuyoruz canım. O kadar da değil yani. <laughs> Biz şey ekonomi. <laughs> Ekonomi fanta.
Oğlum bu şeyde business uçulur mu lan? Manyaklık.
Biletlerimizi 5-6 ay öncesinden alsaydık uçabilirdik.
Al tuvalet. Buraya gel.
Kapatma gidene kadar mı?
Tamam. Oğlum bu engelle diyorum ha. <clears throat> Kazıklandık ya bu arada ya. Vallahi kazıklandık ya. <clears throat> Bir pirinç pilavı. Bir patlıcan, kıyma bir şeyler. İki su, bir şeftali meyve suyu. Gitti kaç para verdik ya. Benim gibi adam ya. Gerçekten benim gibi adam. Nasıl böyle bir hata yaptı? Şarkılar gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın. Neyi ben ya? Ne oldu ki? Ha. Anladım.
Ay. Oğlum ceket çok iyi yani cidden bak. Vallahi çok iyi. Böyle nasıl gözüküyordur? Dur bekleyin. Ya keşke Kick'ten açsaydık ya. Arkadaşlar bu arada Kick'e gelin bak. 1600 kişisiniz orada, 2K kişisiniz. Kick'ten yayın açıyoruz. Hiçbiriniz ortalıkta yoksunuz ya. Ancak Kaos'ta varsınız. TikTok'ta varsınız, orada burada varsınız yani. Bu arada harbiden iyi üstüm. Göstereyim böyle. Duydunuz mu arkadaşlar? Kick'e gelin.
Kapatıyor musun?
Aha.
Neden?
Kick'e gelmiyorlar.
Muhabbet ediyorduk. Selam.
Paramızı geri isteyelim.
Bu arada çok bir şey yemedik. Yediğimiz kadarını ödesek olur mu diye kalanını geri iade etsek. Çok
Korktum dedim. Bir ara sıkıştım öyle.
çok kullanmadık. Yarısını geri alabilir miyiz? Bir dahaki geldiğimizde kullanırız.
Yok. Abi bir kere üstüne bize para vermeleri lazım. Yani burayı kullandığımız için. Evet. Hayır söylemeyeyim diyorum da.
Neyse ders oldu.
Ya söylemeyeyim diyorum da yani.
Bir daha böyle bir yere kullanmayız yani.
Ne yol biliyorlar ne yordan biliyorlar.
Saat kaç? Kaşlarımı kuaförde aldırdım. Çok güzel aldılar ya.
Arkadaşlar bakın Kick'te yayın açıyoruz, tamam mı? Orada yayın açacağız Kick'te.
Evet, orası daha zevkli.
Bali'de ilk neler yapacağımızı merak ediyoruz biz de.
Evet.
Oraya gelin.
Ben de çok merak ediyorum.
Bizi delirtmeyin. Gidin kanala abone olun. Takip edin.
Evet, lütfen please.
Biz bir şey unutmadık değil mi? Elin falan boş.
Çantam burada.
Telefon falan.
Telefonum cebimde. Senin diğer telefonun cebinde mi?
Aynen. Buradan nereye gidiyoruz? Gel.
Şimdi Gates kapı.
Aynen. Ama şimdi şey kaçtı? A kaçtı?
Bilmiyorum.
Şeyde yazıyor. Bak bir ona.
Cüzdanıma bakın. Gate A2A.
Tamam.
Ya tam turist merkezi. <laughs>
Hello. Az önce bir tane Afrikalı kadın bir TikTok çekiyor. Abi inanılmaz komikti ya. Herkes kitlemizi takip etti mi %95 çoktan diyorum. Yalan söylüyorsunuz abi işte.
Follow me, follow me. Arkadaşlar yurt dışından bir şey isteyen var mı?
Bari mi? I am YouTuber.
I am celebrity. Lütfen. YouTuber ne?
Aa şey Arada neyse ya şeyimiz var gerçi, powerbank.
4 dolumluk kadar var.
Telefon var şey yazmışlar.
Ne?
Anlamadım ki. Buralarda var ya böyle rengarenk yapmışlar böyle. Ve insanın...
Çok insan böyle alışveriş yapası geldi ha.
Evet. Aynen öyle.
Alaka Batı'ya girmek istiyorum.
Cidden öyle bu arada.
Buradan A2A. Trianda.
Trienda. Привет. Asansöre binmeye gerek var mı?
Yok ya gel.
Biz genç insanlarız. Gel böyle. Ay. Abi çok kalabalık. Garip grup insanlar var yani. Çok kalabalık. Saçma sapan.
Story atmayı, <laughs> story atmayı unutmayın yazmış biri.
5 saat ileri Endonezya. Sedat, salam Sedat, I am from Indonesia.
Oha. You can help me.
I am go to the Indonesia, Bali.
Oha artık Arapça birliklerine girmiş bulunmaktayız. İngilizce tabelalar kalktı. Ha yok var.
Daha var, daha var.
Türkçe falan var mı?
Dur şu lavuklar gitsin. Yok. Hı. Tam burası A2 işte bak bura. Başlamışlar bence burası o. Bir dakika. Hayır buraya bak, burada yazıyor A2. Gel geçelim. Ama oğlum maske takmadık ya. Bu ne abi? Bu ne oğlum?
Göstersene etrafı.
Bu nereye geldik biz ya?
<gasps> Klostrofobi mi azdı? Göster etrafı.
Dur göstereceğim de bir sıra nereye ki abi? Bu herkes bir yere.
Biz kaynak yapalım mı?
Gel şuraya bir gidelim gel ya. Yavrum maske niye takmadık ki ya?
Unuttum aşkım.
Gel oturak bir yerde bekleyek şey. Ha şu gel gel oraya çek gel. Abi gösteriyorum size. Oğlum bak. Arkadaşlar neyse biz kapatıyoruz. Tamam sen biraz konuş hadi.
Hello. Binene kadar kapatmayalım. Ben hep öyle yapıyorum. Belediye otobüsü cidden. Mahşer alanı gibi. Ben de heyecanlıyım. Biraz da korkuyorum ya. İngilizcem olsa hiç korkmazdım. Hava güzelmiş orada ya. Böyle yağmur yağsa bile mesela şey oluyormuş. Hani yağıyormuş sonra direkt sıcakmış hani yağmur yağdığında bile. Üstümüz hemen kuruyormuş. O kadar sıcak ve nemli bir hava varmış. Çeviriyle hallederiz bakalım. Umarım inş.
<clears throat> Oğlum,
Zaten ben gezeceğimiz yerlere bile ChatGPT'den baktım. Heh.
abi kaç dakika var uçağa? Bak ayakta bekliyor hepsi ya. Oğlum ben bizim millet sıkıntılı diyordum da. Yok ya.
Daha var. Saat kaç ki?
Daha sıkıntılıları da varmış ya.
Yarım saat var işte.
Benim ağrıdı. Şey versene bana bakayım ya.
Ne?
Bilet ver bakayım.
Ha, bileti mi?
Ha sen şunu sormuyorsun. Okey tamam pardon.
19. Boarding 19.15 diyor.
19.15'te kapı açılıyor işte.
Tamam, saat kaç?
19.30. 19.30.
Giriş. Ha, giriş varmış zaten.
Giriş açıldı da insanlar yavaş yavaş gidiyor.
Gel kalksak mı ya?
Kalkalım mı?
Bilmiyorum ki ya.
Biraz daha oturalım.
Kalkak gel. Ama bu sıra hiç bitmeyecek yani. Dur bir. Ya ben normalde en son biniyorum da şimdi. Neyse biraz durak gideriz ya. Ne yazıyorlar?
Işık gözümü alıyor diyorlar da ne yapayım? Biraz sıra azalsın gireriz sıraya ya, ne olacak? Bizi almadan gidecek halleri yok ya. Bu şanssızlıkla var gibi demişler. <laughs> Arkadaşlar ya bir şeye gidelim dedik Bali'ye. Yanardağ patlamış var ya. Şeylerin uçuşunu niye iptal ettiler peki?
Bilmiyorum.
Çok tuhaf değil mi?
Evet. <clears throat>
Evet, her şeyde bir hayır var gerçekten. İlk yurt dışı tatilimiz evet. Sen daha önce çıktın birkaç kere yurt dışına.
Evet. Bu ilk bence ilk yani. Gerçek anlamda bu ilk.
Yani
Bunlar sayılmaz yani.
olsun, onlar da yurt dışı. Benim ilk kez pasaportumu kullandım. <laughs> Hayır bir de vize başvurusunda kullanmıştım ama bir işe yaramamıştı maalesef ki.
Ay. Ne yapacağız şimdi 5 saat uçak? Biz kitap aldık yanımıza, kitap okuyacağız.
<clears throat> Sesim yine gitti ya. <clears throat> Uçakta internet satılıyor, yayın aç. Ya yayın açmayız da internet satılıyorsa çok iyi bu arada.
Aa, ciddi misin?
Ben de uyuyorum zaten. Ben yine 3-4 saat uyudum bugün.
Oğlum uçakta internetimiz olursa bu arada yolculuk süper geçer. Ama yasak değil mi uçakta internet?
Satılıyor ama çekmiyor demiş. Bu arada uçakta internet evet garip ya. Endonezya'ya inince orası sabah mı olacak akşam mı?
Bir öğlen herhalde, bilmiyorum. Sabah oldu.
Gel girelim sıraya. Benim pasaportum bende, seninki sende. Dursun bende. Passport control. Give me passport.
This is my passport.
Arkadaşlar biz kapatıyoruz.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. See you. Bye.
Uyumayın sakın.
Kick'te mikte açabiliriz yayını. Bye.
Uyumayın, tamam mı?